Oh, insan evi gibisi yok. Ay abart kızım abart, abart, iyice abart. Konu komşu duymadı, onlar da duysun.
Ya anne keyfimden yapmıyorum herhalde. Babacığım sen de biraz yavaş olabilir misin lütfen? Ayağımın üzerine basamıyorum da.
Tamam kızım, tutuyorum ben seni. Yürü sen, tamam.
Ay hanımefendi nasıl becerdiyse jet ski'den düştü. Plajda nasıl bağırıyor biliyor musun? Ayağım kırıldı, ambulans, ambulans. İşte o arada seni aradık. Doktor sadece burkulmuş dedi ama bizimki durur mu? Feryat figan.
Ay anne. Keyfimden yapmıyorum herhalde. Yol boyunca söylendin durdun. Canım yanıyor ya.
Tamam Sibel, uzatma sen de. Bir kaza olmuş, gitme çocuğun üstüne. Böyle iyi mi kızım?
Daha iyi babacığım, çok sağ ol.
Ay sen var ya, sen bu kızı bu hale getirdin. Çocukluğundan beri şımarta şımarta başımıza çıkardın. Ah şimdi uğraş dur. Yürü kızım gidelim diyorum. Yok illa babişim gelsin. Te Allah.
Ne var çocuk babasının ilgisini istediyse? Her çocuk babasının ilgisini ister. Tuhaf olan ne?
Canım babam benim.
Arabada valiz var mı?
Kızım Bodrum'da ne bulduysa aldı. Var tabii, bagaj ağzına kadar dolu.
Babamı görünce şikayetlere başladın hemen. Babacığım arkadaşlarıma birkaç bir şey aldım. Kendime birkaç bir şey aldım. En çok alışverişi annem yaptı.
Tamam kızım, tamam, önemli değil. Sen aç mısın?
Birazcık.
Ay ben de bir tost yerim Tarık. Kepekli olsun. Ah tamam, 20 dakika dolmuş. Ben şu yüzümü yıkayayım da yatayım.
Erken değil mi?
Ay dinlenmem lazım. Yarın akşama bir ton işim var. Ay Tarık'cığım sen de durma hadi, yat uyu, akşama hazır ol.
Ne var ki yarın? Niye hazırlanıyorum?
Jülide'nin daveti var ya, unuttun herhalde.
Hayır, daveti hatırlıyorum. Ama öyle sabahtan akşama kadar yapılacak bir şey yok. Kalkar gideriz, biraz durur geliriz. Nesi iş bunun?
İş diyorsam iş Tarık. Öf. Biraz durur geliriz diyor ya.
<laughs> Dur baba ben söyleyeyim. Annem önce masaja gidecek. Sonra manikür, pedikür, kuaför, makyaj. 3 saat sonra eve gelecek ve eski kıyafetlerine sığmaya çalışacak. Sığamayınca da depresyona girecek. Haliyle annem alışverişe gittikten sonra davete geç kalacak. Gerçekten annemin çok işi var.
Bu halde mi gideyim davete? O Jülide ile burnu havada arkadaşları bana baka baka rezil mi etsinler beni? Bu mu istediğiniz?
Kim ne diyorsa desin Sibel, sana ne? Efendim? Ha evet, ben aradım.
Ya dün kızcağızın kaydı yapılamamıştı ya, onu merak ettim. Halloldu mu? Ha, sorun yok yani. Tamam. Tamam, teşekkür ederim, sağ olasın.
Kim aradı Tarık? Kimmiş o kız?
Dün Ozan yüzünden bir öğrencinin kaydı yapılamadı da onu sordum.
Ozan yüzünden mi?
Ozan okula dönmüş mü? Yani burada mı?
Ha, dönmüş, dün gördüm. Gelir gelmez ortalığı karıştırmış kerata.
E kalacak mıymış peki?
E canım geldiğine göre kalır herhalde. Değil mi Tarık?
Belli değilmiş. Döner herhalde. Benim şu raporları okumam lazım. Bir şey istiyor musun kızım?
Yok babacığım, sağ ol. Anne duydun mu? Ozan dönmüş. Çocukluk aşkım geri döndü. Allah'ım kalbim küt küt çarpıyor, çok heyecanlandım.
Ay benim güzel kızım. Ozan deyince nasıl gözlerinin içi parlıyor. Ama dur bakalım kalacak mı? Önce onu öğrenmek lazım.
Kalsın ya. Ne olur kalsın. Ya inanabiliyor musun? Ben yarın Ozan'ı göreceğim.
Bana bak Berçin, bu fırsatı kaçırma. Ne yap et, Ozan'ı kalmaya ikna et. Sonrası kolay.
Aman neyse ya. Sonra arar herhalde beni. Şu tatlılığa bak ya. Aşkım benim.
Sibel'cim. Hoş geldiniz. Epeydir görüşemiyorduk.
Hoş bulduk canım.
Hoş bulduk Jülide teyzeciğim.
Tatlım kaza geçirmişsin, nasılsın?
Ya iyiyim iyiyim, pek bir şeyim yok.
Tatlım benim, dikkatli ol. Güzelim benim. Yine her zamanki gibi çok güzelsin. Zaten çocukken belliydi şahane bir genç kız olacağı.
Teşekkür ederim. Sen de çok şıksın.
Sağ ol.
Jülideciğim gözün aydın. Ozan gelmiş. Ama nerede göremedim.
Odasında gelir birazdan.
Ben bir makyajımı tazeleyeyim.
Hadi bakalım. Çok güzelleşmiş.
Berçin çok sevindi Ozan'ın geldiğine. Ağzından düşürmeye Ozan da Ozan.
E tabii özler. Çocukluk arkadaşları onlar.
Öyle tabii de artık çocuk değiller. Büyüdüler, serpildiler. Yani arkadaşlıklarını şöyle bir adım ileri taşısalar fena mı olur? <laughs> Birbirlerinden iyisini mi bulacaklar Jülide?
Sibel'cim, neyi ima etmeye çalıştığını anlıyorum. Ama çocukların hayatına karışmayalım istersen. Onlar henüz çok genç. Bilirsin Berçin'i kızım gibi severim. Ama önlerinde koca bir ömür var. Kim bilir hayat kimleri çıkaracak karşılarına. Hı?
Hadi Ozan ya, çık artık çık. Saçım başım hep dağıldı ya.
Aa, Berçin, sen ne yapıyorsun burada?
Ozan'a bakayım dedim de rahatsız etmek istemedim.
Tamam tatlım, sen in. Ozan gelir birazdan. Hah, Ozan sana bakmaya gelmiştim anneciğim. Çok yakışıklı olmuşsun. Şu an içimden ne geliyor biliyor musun? O güzel yanaklarını böyle avucumun içine alsam, öpsem öpsem kızartana kadar.
Hepimizin tuhaf istekleri var anne. Boş ver. Kocan olacak mendebur nerede? Zengin dostlarını mı eğlendiriyor?
Ozan bak bir anlaşma yaptık. Sorun çıkarmayacaksın değil mi? Hadi herkes aşağıda seni bekliyor. İnelim mi?
Tamam, sen in ben geliyorum. Biz daha yeni anlaşmamış mıydık bu karşılaşmanın konusunda?
Mecburum, kusura bakma. Yengeme yardım etmek için garsonluk yapıyorum.
Anladım. Kolay gelsin. Komik görünüyorum değil mi?
Yo. Biraz sorumsuz. Sorun çıkarmaya meyilli. Ukala. Ama komik değil.
Peki. Teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz.
Buldum seni. Gel.
Ne haber Berçin, ne yapıyorsun?
Ben iyiyim. Asıl sen nasılsın? Nihayet gelebildin Ozan. Ben senin tamamen gittiğini düşündüm. Bir daha hiç geri dönmeyeceksin sandım.
Öyle bir kısa görünüp çıkacağım Berçin, dönmeyeceğim.
Saçmalama. Yani bence geri dönmelisin. Hem istersen bu konuyu bahçede içeceklerimizi yudumlarken konuşabiliriz. Hem anlat bakalım orada ne yaptın, ne ettin? Mesela görüşmeyeli... Beni özledin mi?
Berçin çok isterdim ama benim biraz canım sıkkın. Öyle bir görünüp çıkacağım. Sonra otururuz, tamam mı?
Ozan lütfen kırma beni.
Kusura bakma Berçin. Görüşürüz.
Bizim sitedenmiş işte, o kurtarmış Ozan'ı. Keşke evden çıktığını görseydim, ben giderdim peşinden. Bir şey değil mi? Hiç önemli değil. Umurumda bile değil yani. Ozan iyi ya, ben başka bir şey istemiyorum. Ben ona bir şey olacak diye çok korktum. Ozan? Aa, Ozan bu. Ne ara çıktı ya bu hastaneden? Pelin ben kapatıyorum. Pelin, Ozan'ın yanında olmam lazım. Kapatmak zorundayım. Tamam, tamam görüşürüz.
İftira atıyorlar sana. Sen annemi aldatmazsın ki. Aldatmadın da. Yalan söylüyorlar. Sen bize hiç yalan söylemedin. Söylemezsin de.
Ozan, gidiyor musun yoksa?
Ne işin var Berçin senin burada?
Kapı açıktı. Gireyim dedim. Ozan bak sen iyi misin? Bizi çok korkuttun.
İyiyim Berçin, bir şeyim yok. Bir izin verirsen toparlanmam lazım.
Ozan. Gitme bak, biliyorum. Yaşadıklarına rağmen burada kalmak istememen çok normal. Ama ben seni çok özlüyorum. Yani biz arkadaşların seni çok özlüyoruz.
Boşuna uğraşma Berçin. Gitmem lazım. Hem de dönmemek üzere.
Ya peki annen ne olacak? Kadının halini görmüyor musun Ozan? Hadi onu geçtim. Okulun, arkadaşların. Senin bu evde bir sürü hatıran var. Arka bahçede az dertleşmedik seninle. Ya da ne bileyim şu masada az ders çalışmadık. Ya da büyüklere saçma sapan şakalar yaparken az mı eğlendik Ozan?
Gülmekten karnımıza ağrılar girerdi. Sonra da cezayı alır otururduk.
Hatta bir keresinde sen babamın arabasının anahtarlarını saklamıştın. Adamcağız günlerce arayıp durmuştu.
Ben çaldım deyince çok kızmıştı.
Sonra suçu bende bilip bir hafta harçlık vermemişti bana.
Güzel günlerdi. Ama eskide kaldı. Hem artık burası benim evim bile değil.
Ozan, bak yapma lütfen, dinle beni. En azından birkaç gün daha kal, bir oturup konuşalım.
Lütfen Berçin. Mümtaz denen o herifin suratını görmek istemiyorum.
Ozan senin derdin ne? Ha? Derdin ne senin? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben gidiyorum.
Ne yaptıysam ikna edemedim.
Ya sen beni öldürmek mi istiyorsun? Yeter artık! Yeter!
Ozan Selim'in emaneti. Önce gelsin şu okulunu bitirsin, o bana yeter.
Tabii canım tabii. Okusun. Hem burada kalması daha iyi. Gözümüzün önünde olur.
Berçin, kızım sen evde miydin?
Odamdaydım, ders çalışıyordum da içim geçmiş.
E hadi gel, siz anne kız oturun. Ben de şu makalemi bitireyim.
Anne, babam ne dedi? Ozan gidecek miymiş, kalacak mıymış, ne dedi tam olarak?
Ha işte gel okulunu bitir falan demiş.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ozan babamı çok sever. Kesinlikle gitmekten vazgeçecek.
Dur bakalım, daha kesin bir şey yok.
Ya olsun, ben onsuz bir dakika bile geçirmek istemiyorum. Kalsın ya, lütfen kalsın.
Madem öyle akıllı ol, ikna et oğlanı.
Ya neredeyse edecektim zaten bugün. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ozan gerçekten gitmekten vazgeçecek annem. Oh. Anne Ozan gitmekten vazgeçecek. Oo Sibel Tujum benim.
Tamam dur. Ay.
Neyse benim Ozan'ı aramam lazım. Öpüyorum.
Ay sarktı yanaklara. Ay. Deli kız.
Bö.
Berçin?
Hatırladın mı? Ya hani lisede taktığım gözlük. Sen üstüne oturmuştun, kırılmıştı. Sonra biz bunu birlikte bantlamıştık.
Hatırladım Berçin, hatırladım da. Sen nereden çıktın, evde olduğumu nereden bildin?
Yani ben senin döndüğünü duyunca şöyle bir uğrayayım dedim. Aslında ben seni aramıştım ama telefonun sessizdeydi galiba.
Meşguldüm Berçin.
Tamam canım. Zaten tahmin ettim ben. Bir de babamın dediğine göre okulda kalma ihtimalin çok yüksekmiş.
Yani şimdilik öyle görünüyor.
Çok iyi. Daha hep birlikte olacağız. Bir arada olacağız. Çok güzel. Sen benim bu gözlüğü çıkardığım günü ve lens taktığım günü hatırlıyor musun? Aman tanrım Berçin, çok güzel olmuşsun demiştin.
Hatırlıyorum Berçin. Daha iyi oldun demiştim.
Aman canım aynı şey.
Neyse Berçin. Saat geç oldu. İçeri geçiyorum ben.
İyi tamam. Ben senin kalmana çok sevindim.
Görüşürüz.